Nazan, dün oteldeki halini görmen lazımdı. Var ya bütün otel boşanamadığınızı öğrendi, bütün otel.
Vallahi Yiğit'ten çekinmesem telefona çekip yollayacaktım sana halini yani.
İclal, Allah aşkına bir taklidini yapsana şunu. Ne olur.
Ay hadi ya, hadi.
Ay doğuracağım. Şimdi şuracığa doğuracağım ha babası. Bir boşayamadın şu kadını babası. Böyle bir üf.
Görecek o daha gününü, görecek. Görecek, yok öyle. Baksın bakalım kolay mıymış o kadar. Daha o bu evin hayrını göremeden doğurduğu gibi kendini kapının önünde bulacak.
Aa, güzelmiş.
Aa bak iti andın çomağı hazırlamışsındır umarım.
<laughs> Vallahi beğendim. Vallahi bak sinir minir geçti Cahit. E benimsedim ben burayı. Baya böyle bir enerjim değişti bak ayak bastığımdan beri. Bakalım salonumuz. Şaka. Ha? Heh. Şaka herhalde bu.
Nazan, sen...
Niye şaşırdın Elmas Hanım? Hı? Nikahlı kocamın evine hayırlı olsuna geldim. Senden izin mi alacağım?
Cahit, bak hala nikahlı kocam diyor ya.
Nazan.
Cahit yalan mı? Hala nikahlı kocam değil misin?
Cahit ben parçalarım bunu bak.
Elmas gel. Gel odada konuşalım.
Neyi konuşacağız be? Ne konuşacağız odada? Bu kadın gelmiş buraya baş köşede kahvesini içiyor. Biz neyi konuşacağız?
Bağırma. Bağırma. Gel odada konuşalım. Gel.
Siz Allah'ınızdan bulun siz.
Hadi.
Tamam mı? Allah'ınızdan bulun. Resmen bana inat olsun diye çağırmışlar o kadını. Bana inat olsun diye.
Elmas, bak bağırma. Bebeğimize...
Bebeğimizi o kadar düşünüyorsan Cahit Bey, gidersin, o kadını tutarsın kolundan kapı dışarı edersin.
Ben teyzemlerle gereken konuşmayı yapacağım. Sen de yukarı çıkıp olay çıkarma, tamam mı?
Sen bugün olay çıkarmazsan ne zaman olay çıkaracaksın acaba? O kadın bana hamileliğimi zehir etti. Ben o boşanılamayan boşanma davasından sonra bebeğimi düşürmedim diye dua ederken...
Ya ikide bir düşük kelimesi kullanıp benim asabımı bozma Elmas.
Ha canım, sinirlerin mi bozuldu senin? Ya benim sinirlerim? Senin benim sinirlerimden haberin var mı acaba? Resmen bu savaş ilanı demek. Ya ben niye seninle konuşuyorsam zaten.
Elmas, Elmas!
Kabusunuz olacağım sizin cadılar. Kabuslar evi olacak burası, duyuyor musunuz beni? Cadılar, sizi mahvedeceğim.
Şuraya geç. Allah aşkına otur ve bir nefes al, dinlen. Bak ben yukarı çıkıp Nazan'ı buradan göndereceğim. Tamam mı? Ben sadece bebeği düşünüyorum. Sen de bebeği düşün artık. Tamam?
Hadi bakalım Nazan. Bugünlük zehir dozunu verdin. Fazlası sana da bize de zarar.
Ya bir Cahit'i görseydim.
Sen benim sözümü dinle. Bir dahaki ziyaretin için en doğru zamanı ben sana söyleyeceğim. Sen merak etme.
Hı. Hadi ben geçireyim seni Nazan.
Ya o kadar ağrıma gidiyor ki kocamı yanında bırakıp tırıs tırıs abimin evine gitmek.
Sabır Nazancığım, sabır.